Babacığım hayırdır? Şaşırttın beni.
Ziyaret etmek istedim. Kızımı ziyaret edemez miyim?
Edersin. Edersin tabii ama beklemiyordum.
Ben sizi yalnız bıraksam iyi olacak.
Yok, yok, yok. İsterseniz beraber bir yemek yiyelim. Acıktım.
Yavuz'un belki işleri vardır.
Üsteğmen mi demiştin?
Kıdemli üsteğmen.
Ha. Nerede görevlisin? Yani vazifen ne?
Bildiğiniz askerim işte.
Söylemediğine göre özel kuvvetten olmalısın. Onlar her şeyi gizlemeye bayılır.
Ben gideyim eşyalarımı alayım.
Ben de çok memnun oldum. Tekrar. Görüşmek üzere.
Çok isterim.
Sevgilim diyor.
Ne yapsın oğlum kız? Bulmuş birini işte.
Abi ben ölüyorum diyorum. Sen bana Fatiha okuyorsun. Niye böyle yapıyorsun ya?
Bu işler böyle oğlum. Seviyorsan sahip çıkacaksın.
Ne bileyim ya.
Alo.
Komutanım yetişin. Taburu bastılar.
Ne?
Kalabalıklar komutanım.
Tamam geliyorum hemen.
Ne oluyor ya?
Taburu basmışlar. Hemen bir araba durdur hemen.
Dur, dur, dur! Dayıoğlu, biz askeriz. Acil bizi bir yere yetiştirmen lazım. Bas, bas, bas dayıoğlu, bas, bas!
Şahin Merkez, ben Tuna unsurlarından Tuna 1. Yıldız Taburu üst bölgesi saldırıya uğradı. Çok acil kodla polis, jandarma, özel harekatçıları uyarın. Çok acil desteğe ihtiyacımız var. Ambulansla gönderin. Desteğe gelenler pusuya karşı dikkatli olsunlar. Çabuk.
Dayıoğlu bas çabuk.
Basıyorum abi, vallahi basıyorum.
Komutanım.
Neredeler?
Her yerdeler.
Tamam, arkadan bir yerden sokulabilir miyiz?
Arka ağaçlık alandan olabilir. Orada yok gibiler.
Abi kötü mü? Çok mu kötü? Kötü mü? Ölecek miyim abi?
Ne olur artık gidelim buradan.
Ver şunu.
Hasta bir anam var. Dayanamaz.
Sık dişini koçum, bir şey olmayacak. Korkma, yok bir şey.
Öleceğim değil mi ben? Ölecek miyim?
Sakin ol. Sakin ol aslanım. Ölmeyeceksin, sakin ol.
Çok sağ ol.
Durum nasıl?
Komutanım acil müdahale edilmesi lazım. Hastaneye gitmemiz lazım.
İyi misiniz?
İyiyiz. Komutanım kaçıyorlar, düşelim peşlerine.
Mevzinizde kalın. Kimse çıkmayacak.
İyi misiniz?
Komutanım şu çocuğu acil hastaneye yetiştirelim ne olur.
Tamam, ambulans geliyor.
Geldi.
Hadi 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 hadi.
Kurşun içeride.
Kalp atışı düzensiz, hemen taşımamız gerekiyor.
Hadi. Tut tut tut. Kaldıralım kaldıralım hadi. Hadi.
Kaldır.
Dikkat edin.
Haydi.
Sarsmadan.
Koçum. Koçum yaşayacaksın aslanım. Yaşayacaksın, dayan.
Kim bu adamlar? Nasıl buraya kadar gelmeyi cüret ediyorlar?
Gemileri yakmışlar belli. Emredin komutanım. Püskürttük komutanım. Can kaybı yok komutanım. İki tane hafif yaralımız, bir tane de ağır yaralımız var. Hastaneye kaldırdık komutanım. Emredersiniz komutanım.
Hafız, güvenliği arttıralım. Nizamiye kapısına da iki tane zırhlı araç gelsin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, ya kaçanlar? Onlar ne olacak?
Terörle mücadele çoktan peşine düştü. Yavuz, hemen harekat merkezinde toplanalım.
Emredersiniz.
Bir şey dikkatinizi çekiyor mu?
Evet. Kıyafetleri farklı, tek tip değil.
Sakalları da öyle. Mesela şuradaki. Radikal. Ötekisi öyle değil.
Sanki bir koalisyon kurulmuş gibi.
İşte doğru kelime. Koalisyon. Terör koalisyonu. Bize karşı. Bir süredir bölgeden bu tip istihbaratlar geliyordu. Bütün örgütleri bir çatı altında toplamaya çalışıyorlardı.
Bize karşı değil mi? Bu güzel haber komutanım.
Neden?
Bu bizden ne kadar korktuklarını, ne kadar aciz olduklarını gösterir.
Bu iyi tarafı diyelim. Kötü tarafı şu. Sınırlarımızın dibinde bir terör devleti kurmaya kararlılar.
Bugünkü saldırı bir mesajdı. Sakın dışarı çıkmayın. Olası ilk sınır ötesi operasyonda özel kuvvetlerin çıkacağını biliyorlar.
Bugünkü saldırı öyle üç beş çapulcunun işi değil. Bu bize bir mektup. Bu bize açık bir mesaj. Sınır ötesine girmeyin mesajı. Arap, Kürt, Türkmen ve Ezidi köylerini yerle bir ediyorlar. Kadınlara tecavüz ediyorlar. Çoluk çocuk yaşlı demeden herkesi öldürüyorlar. Bu adamlar katil. Bu adamlar vahşi.
Kim var başlarında?
Adamın adı Sancar. Şimdiye kadar bildiğimiz en üst yetkilisi bu. Tabii bu işler değişir. Bulduk deriz, arkasından başkası çıkar.
Adamlar matruşka gibi. İplerini, tasmalarını kim tutuyor belli değil.
Ve bunu bütün dünyanın gözünün önünde yapıyorlar.
Elbette. Bölge istikrarsızlaşacak. Bu sayede silah satacak, para kazanacak. Sonra enerji kaynaklarına konacaklar.
Çolak öldü gitti. Şimdi bu herif mi çıktı başımıza?
Çolağın cesedini bulamadılar mı hala?
Haber yok. Bulsalar bilirdik.
Bu küresel güç denen acizlerin en sevdiği şey kaos arkadaşlar. Onu da maalesef aşağımızda başarmış görünüyorlar. Özellikle Orta Doğu'da.
Birinin bu oyunu bozması lazım komutanım. Birinin masaya yumruğu vurması lazım. Bu da biziz.
Fatma ise aç. Belki acildir.
Tamam komutanım.
Türkmen Dağı, Bayırbucak, Hammam, Membiç. Bu bölgede soydaşlarımız yaşıyor. Örgütün ilk hedefinde de onlar var. Tek umutları biziz.
Direnemiyorlar değil mi?
Silahları yok. Karşılarındaki adamlarsa son derece donanımlı.
Komutanım, biz niye müdahale etmiyoruz?
Bu bir özel kuvvet timinin baş edebileceği bir şey değil. Binlerce iyi yetişmiş elemandan bahsediyoruz.
Topyekün girelim.
Bunun için de meclis kararı gerekiyor. Karar da masada. Buraya doğru ilerliyorlar. Türkmen köyüne. Bu köy tüm geçiş yollarının tam ortasında. Bir sınır ötesi operasyonda bizim için stratejik önemi çok yüksek.
O zaman hemen girelim bu gece.
Girmemiz lazım. Eğer köye varırlarsa herkesi katledecekler. En azından tezkere çıkana kadar soydaşlarımızı oradan tahliye etmeliyiz.
Ya çıkmazsa komutanım? O insanları kaderlerine mi terk edeceğiz?
Biz hiçbir mazlumu kaderine terk etmedik. Böyle bir şansımız yok.
Bu bayrak sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının değil, dünyadaki tüm masumların bayrağı.
Beyler, biz bu üniformaları neden giydik? Mazlumlara umut olmak için. Acı çeken insanlara el uzatmak için. Bunu biz yapmazsak kimse yapmaz. Oradaki katliamlara seyirci kalmayacağız. Sınırlarımızda bir terör devleti kurulmasına asla izin vermeyeceğiz. İstedikleri kadar birleşsinler. İstedikleri silahlarla donansınlar. Bizim kararlılığımız hepsini caydıracak. Unutmayın. Biz onlardan değil, onlar bizden korkuyor. O köyü onlara vermeyeceğiz. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol.
Görüyorsun değil mi evladım? Kendi ölülerimizi bile gömemiyoruz. Acı, ölüm, gözyaşından başka hiçbir şey kalmadı bizde. İnsanlar değil, burada insanlık öldü.
Geçecek amcacığım, geçecek.
Bir tek umudumuz sizsiniz evladım. Ne olur bu canilerin elinden kurtarın bizi.
Komutanım, bu insanları buradan götürmemiz lazım.
Komutanım, bölgedeki muhbirlerle görüştüm. İHA'larla uyduların yerini tespit ediyorlar. Saldırmaları bir saat sürmez.
Tamam. Gelmek üzereler. Sizi buradan tahliye etmek zorundayız.
Siz buradasınız. Korursunuz bizi.
Çok kalabalıklar. Biz sizi götürmek için buradayız.
Burası bizim toprağımız. Babam burada öldü. Dedem burada öldü. Atalarım burada öldü. Bırakıp nereye gideceğiz?
Kardeşim. Merak etme, çok iyi bakılacak size.
Kendi toprağımız dururken nereye gideriz evladım? Biz bir yere gitmiyoruz.
Kendi topraklarımızı bırakıp hiçbir yere gitmiyoruz komutanım. Gitmiyoruz. Komutanım, çok çocuk var. Hasta çok fazla. İlaç lazım. Götürmemiz lazım.
Geri geleceksiniz. Hepiniz geri geleceksiniz.
Ben bir yere gitmiyorum.
Evet, gitmiyoruz. Biz de gitmiyoruz. Gitmiyoruz. Burada ölürüz bu toprakta.
Geliyorlar!
Anne böyle gelin. Anne.
Komutanım, iki araç, 15 kişiler. Ağır silahları var.
Tamam. Herkes evine girsin. Sokakta kimseyi görmeyeceğim. Çatışma çıkmayacak. Çocuklar var, siviller var. Çatışma yok. Biz de evlere. Hadi. Herkes! Küreği ver, küreği bana ver.
Açın kapıyı! Açın kapıyı! Açın kapıyı yoksa kıracağım!
Size burayı boşaltın dedik. Boşaltmamışsınız. Benden korkmuyor musun?
Korkudan altıma işeyeceğim neredeyse.
Lan ben sizin.
Bir adım daha atarsan bu sefer kafana yersin.
Size 3 gün kadar mühlet. Ya boşaltırsınız burayı ya da hepinizi diri diri yakarım. Anlaştık mı? Hadi gidiyoruz.
Geri geleceğim.
Burada olacağım.
Allah belanızı versin hepinizin.
Ne dedin sen?
Yanacaksınız cehennemde.
Gel bakalım sen benimle. Bırak kızı.
Bırak lan kızı.
Bırak beni.
Kızı bırak. Bize ne yapıyorsan yap.
Hayır. Ona istediğimi yapacağım, siz de izleyeceksiniz. Bağlayın kızı.
Bırak beni! Bırak! Bırak! Bırak beni vicdansız! Hayvan! Bırak beni! Bırak! Bırak! Bırak beni! Vicdansızlar! Bırak beni! Hayvan herif! Ahlaksız!
Sus lan sus sus! Sus!
Hayvan herif!
Güzel kız.
Hayvan herif!
İyileşince benim olur artık. Dediğim gibi size 3 gün kadar mühlet. Hadi Allah!
Çaylak, çantadaki malzemeyi getir.
Sıyırmış bir şey yok.
Eylemin bunların arasında ne işi var?
Sızmış olmalı.
Sızacak başka bir yer mi bulamamış abi?
İnsanların hayatını kurtardı. Yoksa kan gövdeye götürürdü burada.
Allah kahretsin. Çıka çıka burada çıktı karşıma.
Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Bana bakın. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar bizimle geliyor. İtiraz istemiyorum. Kalmak isteyen kalsın ama bizim dediklerimiz bizimle geliyor. Konu kapanmıştır.
Kadınlar, çocuklar gitsin. Ben kalırım komutanım. Ben de kalırım. Ben de kalırım.
Çaylak, helikopter haber ver. 30 dakika içinde tahliyeye başlıyoruz. Çabuk.
Tamam komutanım.
Komutanım, biz Çaylak kardeşimle mülteci kampına gelmesek de direkt Salih'e gitsek olur mu?
Tamam olur tamam. Avcı Aşık Hafız. Siz buradasınız. Karabatak sen benimle geliyorsun.